Merhabalar sevgili takipçilerimiz, siz değerli müşterilerimiz için bugün stoklarımıza yeni gelen iki harika ürünümüzü yakından tanıtmak istiyorum. Yeni yılda yeni ürünlerle karşınızdayız. Altılı cam çay fincanı ve borosilikat cam çaydanlığımız. Çay fincanımızın hacmi yüz kırk milimdir. Yüksekliği yedi santim, ağız çapı da yedi santimdir. Borosilikat cam çaydanlığımızı şıklığını yakından göstermek istiyorum. İçerisinde çayınızın gözükmesi ayrı bir şıklık katmaktadır. Çaydanlığımız ısıya dayanıklı borosilikat camdan üretilmiştir. Dilerseniz üstünü ve altını ayrı olarak ocakta direkt ateş üzerinde kullanabilirsiniz. Çelik süzgeci bulunmaktadır bir adet de yakından gösterelim. Çaydanlığımızın üst demliği sekiz yüz milim, alt demliği ise bin beş yüz milimdir. Yeni gelen cam ürünlerimizi satın almak isterseniz sayfalarımızı ziyaret edip bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Çayımızı da nasıl doldurduğumuzu, şıklığını ayrıca göstermek istiyorum. Bu güzel ürünlerimizi satın almak isterseniz sayfalarımızı ziyaret edip bizlerle iletişime geçmeniz yeterli. Alacak olanları şimdiden sağlık dolu güzel günlerde kullanması dileğiyle.